Merhabalar, bugün emekli maaşı ile ilgili bir video hazırladım. Emeklilere seyyanen zam olacak mı? Birinci başlığımız bu. İkinci başlığımız ise emeklilikle ilgili doğru bilinen yanlışlar. Şimdi videonun içeriğine, detayına geçmeden önce beğen butonuna tıklamayı, videomu beğendiğiniz takdirde ve kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Önceki videolarımda beğen butonuna tıklamanın neden önemli olduğunu söylemiştim. Bir kez daha isterseniz söyleyeyim. YouTube algoritması şu şekilde çalışıyor. Eğer beğen butonuna tıklandığı takdirde bu videonun güzel olduğunu ve bu videonun izlenebilecek bir video olduğu kanısına ulaşıp, çünkü biliyorsunuz YouTube'da günün sonunda bir yapay zeka ve daha fazla kişinin önüne çıkartıyor göz atma özellikleri butonunu kullanarak kendi içerisinde. Şimdi bu bilgilerden sonra da tabii diyeceksiniz ki bu bilgiler bizim ne işimize yarayacak diye. Hemen biz sizlerin işinize yarayacak bilgilere geçelim. Şimdi seyyanen zam var mı? Şu an için seyyanen zamla ilgili herhangi bir gelişme maalesef görünmüyor. Zaten bu hafta son haftaya 1 Mart itibariyle meclis kapanacak. Meclis kapandıktan sonra da seyyanen zamın çıkarılma ihtimali biraz düşük duruyor. Yani çıkarılma ihtimali olsa bile çok büyük ihtimal seçimden sonraya kalacak. Burada da bir gecikme söz konusu olacak. Şimdi seyyanen zam olayında tabii ki bir umut vardı. Çünkü gerçekten hani bir 14.000 en düşük emekli maaşının 14.000 olacağına dair bir kulis haberi sızdırılmıştı. Sonra bu 12.500 oldu. Bir yoklama yaptılar ama o yoklamanın sonunda da bir harekete geçmediler. Anlaşılan anket sonuçları belki biraz iyi geldi diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten 10.000 lira maaşla yaşayabilmenin mucize olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Bunu tabii kendileri de biliyordur. Yani kendileri birebir yaşamasa da çevresindeki insanlardan bu telkinler üstü kapalı da olsa mutlaka geliyordur diye düşünüyorum. Şimdi emekli maaşı ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Seyyanen zamla ilgili bir gelişme yok. Biraz rafa kaldırılmış gibi duruyor. Ama çözüm inanın şey de değil. Mesela bayram ikramiyesini 2000 liradan 3000 liraya çıkardığını açıkladı. Şimdi ben bugün bir veri gördüm. Bu verinin karşısında gerçekten işin ne kadar dramatik bir hale geldiğini çok daha iyi anlıyorsunuz. 2018 yılında 1000 lira bayram ikramiyesi veriliyor. Ve o zaman 2018 yılındaki asgari ücret 1600 lira. Şimdi bugüne geliyorsunuz, 2024 yılı 3000 lira bayram ikramiyesi verilirken asgari ücretin 17.000 lira olduğunu görüyorsunuz. 2018 yılında Verilen 1000 lirayı 1,6 ile çarptığınızda asgari ücrete ulaşırken bugün 3000 lirayı 5,7 ile çarpmanız lazım ki asgari ücrete ulaşabilin. Yani bakıldığı zaman 1,6, karşı tarafta 5,7, bu %350'ye yani %250 artışa denk gelmiş bir durum söz konusu. 5 ve 6 sene diyebilir miyiz bilmiyorum. Yani 2024'ün daha başındayız. 5-6 sene içerisinde nasıl bir duruma geldiğimizi gözler önüne seren bir durum. Ve maalesef bu kadar enflasyonun, pahalılığın olduğu yerde büyümeyen tek şey emekli maaşı gibi duruyor. Çünkü sürekli zamlar yapılıyor, sürekli zam vaatleri veriliyor ama herhangi bir sonuç yok. Peki seyyanen zamla ilgili bir gelişme olur mu? Bir sonuç olur mu? Yani şunu söylemek lazım. Eldeki tek dayanak seçimin olması. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Yani Mart'ın ilk haftası veya Mart ayının ortası bu yönden bir önem taşıyabilir. Şimdi bu doğru bilinen yanlışlara gelelim. Şimdi bakın bu işte aylık bağlanma oranı anlatılıyor. Ben şimdi EYT ile ilgili onlarca video yaptım. Kanalımda da böyle geriye doğru gittiğinizde EYT videolarını görebilirsiniz. Yani ben para kazanma bölümüne de EYT sayesinde girdim. Biliyorsunuz YouTube'da para kazanma için belli bir abone sayınızın ve bir yıl içerisinde belli bir saat izlenme sürenizin olması gerekiyordu. Bunu ben EYT ile, yani EYT'nin sayesinde bunu ben başarabildim ve para kazanmaya 2022'nin Ekim ayı gibi girmeyi başardım. Yani tabii istediğim şekilde büyüyebildi mi kanalım? Büyümedi. İşte 2150 tane falan, 153 tane abonem var. Büyütmeye çalışıyorum. Ekonomi videoları düzenli olarak yayınlıyorum. Daha sonra emeklilikle ilgili yayınlamaya çalışıyorum vesaire vesaire. Şimdi orada da ben sürekli şunu anlatıyordum. Çünkü EYT'liler o zaman için gerçekten çok büyük bir zafer kazanmışlardı. Ama EYT'li olsun veya olmasın, en büyük sorunu ya da bu EYT bittiği zaman emekli olarak adlandırdığımız ya da emekli sınıfındaki insanların hükümete yapacağı en büyük baskı ne seyyanen zam ne bayram ikramiyesi. Bunlar bakın geçici. Bunlar bir kere verilen şeyler. ABO'yu yani aylık bağlanma oranını düzeltmeleri. Aylık bağlanma oranı düzeltilirse iş bambaşka bir seviyeye gider. Bambaşka nereye gideceğini ben hemen sizlere söyleyeyim. Şimdi 2000'den önce ki sigorta girişiniz varsa %78, yani maaş hesaplamadaki o zamanki aldığınız maaşların %78'i hesaplamanın içine dahil ediliyor. Daha sonra bu oran 57'lere düşüyor 2000 ile 2008 arasında. İşte AK Parti hükümetinin artık gelmiş olmaya başlaması. 2008'den sonra da bu rakam %30'lara düşüyor. Hatta %25-26'ya kadar hesaplamaya baktığınızda düşüyor. Şimdi 2008'den sonraki girişlerde ciddi problemler var. Yani maaşların düşük olması sağlanıyor. Kanun koyucu tarafından, bizim ekonomi yönetimimiz tarafından. Ve prim yatırdıkça, prim sayınız artmaya devam ettikçe maalesef ve maalesef maaşınız düşüyor. Yani böyle bir sistem dünyanın başka bir yerinde var mıdır? Ben gerçekten bilmiyorum. Çok da merak ediyorum. Yani kayıt dışılığa bu kadar özendirilen bir sistemden bahsediyorum. Şimdi bugün eğer 2000'den önceki aylık bağlanma oranı ellenmeseydi bugün aldığınız maaşın 2,5 katını alacaktınız. Çok net. Yani şöyle söyleyeyim. Tabi anlatırken şöyle anlatıyorlar. En düşük emekli maaşı bugün 10.000 lira, en düşük emekli maaşı 20-25 bin bandında. Bu yanlış bir anlatım. Bu doğru bir anlatım değil. Çünkü en düşük emekli maaşı dediğiniz maaş bağımsız bir şeydir. Siz şöyle hesaplamanız lazım. Yani sizi ilgilendiren şey şu. Sizin aldığınız kök maaş. Şimdi siz 5.000 lira alıyorsanız kök maaş bugün normalde sizin 12.500 lira civarında bir rakam almanız gerekiyordu. 2000'den önceki düzenleme ellenmemiş olsaydı, değiştirilmemiş olsaydı. Yani bunu böyle anlatmak lazım. Bunu yanlış anlatıyorlar. En düşük emekli maaşını hiçbir zaman kayde almayın. Herhangi bir şey hesaplarken. Çünkü sizin maaşınıza gelecek zam sizin kök maaşınızın üstüne yapılır. En düşük emekli maaşı sizin maaşınız değil. O standart olarak genel olarak belirlenen bir maaş türü. Yani devlet diyor ki ben bu rakamın aşağısını emeklime vermeyeceğim. Türkçesi bu. Ama senin atıyorum kök maaşın 7.000'dir, 8.000'dir veya 17.000'dir, 19.000'dir. Onun üzerine senin hesaplaman lazım. Bunu yanlış anlatıyorlar. Onu söyleyelim. 2000'den sonraki yapılan iki düzenlemeyle sizin maaşlarınız %150 oranında elinizden alınıyor. Yani bu işin doğrusu bu. Bu şekilde hesaplamakta ve bu şekilde yaklaşmanız gerekir. Toparlarsak seyyanen zamla ilgili bir gelişme yok. Tabii ki Mart ayı çok kritik. Anketlerin arka arkaya hükümet tarafından yapılacağı ve eğer özellikle İstanbul tarafında bir şeyler sıkıntılı giderse veya bir şeylerde sorun olursa seyyanen zam gerçekleşebilir. Ama onun dışında bugün için seyyanen zamla ilgili bir gelişme görünmüyor. Ama seyyanen zam yapılmalı mı? Yapılmalı. Bayram ikramiyesi arttırılmalı mı? Arttırılmalı. Ama günün sonunda en önemli şey aylık bağlanma oranının düzgün, anlaşılabilir, insaflı bir orana, rakama çekilmesi. Yani aslında bütün mesele filmin önemli kısmı, resmin büyüğü abo, yani aylık bağlanma oranı. Umarım video sizlere faydalı olmuştur. Sizi sıkmadan net bilgiler vermeye çalıştım. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.